16. dersimize hoş geldiniz. 16. dersimiz bir çifte telli. Çifte telli tabii ki genelde tekrarlardan oluşur. Biz o tekrarlanan bölümleri çalmaya çalışacağız. Evet. Perde notalarımız bu kadar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 notalı bir ezgi arkadaşlar bu. Ezgimizi sazsız sözsüz olarak öncelikle bir solfejini yani notalarını okuyalım. Önce ses alalım. Buradan başlıyoruz. Re, do, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, do, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, do, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, do, la, sol, sol, fa, fa, mi. Bunu 8 defa yapıyoruz. En sonunda da fa, re, mi, do, re diye bitiriyoruz. Re, do, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 fa, re, mi, do, re. Baştaki bölüm ben 4 defa okudum. Orası 8 defa okunacak. 4 defa da olsa olur. Önemli olan orayı iki defa arka arkaya bağlayıp yapabilmek. Buradaki maksadımız o. Tekrarlamalardaki maksadımız parçayı daha sağlam çalabilmek. Şimdi sazlı olarak çalalım. Üçüncü parmakla bitiriyoruz güzel arkadaşlar. Biraz yavaş çalayım. Re, do, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 fa, re, mi, do, re. Vuruş yönlerine göre çalalım. Üst alt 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 üst. Parmak numaralarına göre çalalım. 3 1 3 1 1 1 1 1 1 1 3 1 1 1 1 1 1 1 3 1 1 1 1 1 1 1 3 1 1 1 1 1 2 1 3 1 3. Sözleri olmadığı için eseri sözleriyle beraber çalamıyorum güzel arkadaşlar. Notlar ise arkadaşlar do'dan direkt la'ya atlamak var. Yani şu şeklinde gelmeyelim arkadaşlar. Çünkü şuradan şuraya hangi hızla geçebiliyor iseniz aynı şekilde şurayı da o hızla çalın. Yani kolay yerleri de eserin zor yerlerindeki hızınızla beraber çalın.